Selamun aleyküm arkadaşlar cümleten. Bugün İstanbul'da yağmurlu bir günden herkese selamlar, sabahlar. Bir kaçağımızı indirdik yine. Şu anda yan çatıda arkadaşlar. Dumanlı. Bakalım tutabileceğiz mi? Gel, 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 gel. Biz bir indirmeye çalışalım arkadaşlar. Gelirse. Kaçağımız geldi. Gel, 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 gel. Çatının üzerinde şu an. Bizim gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Ben pusuya yatayım. Avıma. Gel, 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 gel. Bakalım köşeden çıkacak mı? Köşede arkadaşlar. Dumanlı Mardin. Bu bizim Mardin'imiz. Gel, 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 bili, bili, bili. Bizimkiler inmiyor ki. Kaçak insin. Gözükmüyor hala. Arkadaşlar ya Mardin buraya kadar geldi bu işte. Kepçeyle tutayım dedim, tutamadım. Kalktı. Birkaç tur attı. Şu karşı çatıya indi. Ama kuş çok hoşuma gitti arkadaşlar. Ama biraz kıl bir şey. Aşağı inmiyor ya üçkağıtçı. Ama ben bunun aklını alacağım bu sefer. Gitme niyeti fazla da yok. Bakalım inşallah indirebileceğiz mi? Tabii nasipten ötesi olmaz. Doğru mu? Varsa nasibimizin, kümesimizin nasibi gelir. Yoksa gelmez. Bakalım. İnşallah.
Bir tane daha kaçağımız geldi. Nasibe bakın. İkisi de yan yana. Görün. Bakalım hangisi gelecek. Gel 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 gel. Geliyor. İkisi de gelecek gibi. Bir arka tepe. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel. Yavaş yav Yavuz gel gel. İkisi de gelecek gibi. Barış, bunları da tutarsak bugün üç tane olacak. Aslan parçası. Geçen hafta sen rekor kırmıştın. beş tane kırmıştın. Ben iki tane tutabildim. Bu hafta bakalım rekor sende mi bende mi? Bakalım hayırlısı. Gel gel gel. İşte yan yana geldi kaçaklar. İstesen gelmez bu kadar ha. Ama inmiyorlar. Bazen böyle geliyorlar. Çatının üzerine iniyorlar. Tutamıyorsun. Hayvan gidiyor. Kuşumuzu indirdik mavi. Birincisi ama diğeri kalktı gitti. Yerini hatırladı herhalde. Bu hafta Barış'ı geçemeyeceğiz. Öyle gözüküyor. Bakalım belki bu da gelmez. Belki gelir. Gel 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 gel. Çatıda biraz dağınık. Odun modun kırdık soba için. Gel gel gel. Geliyor. Direğin arkasında kaldı. Gel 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 gel.
Ve bu kuşumuz da geldi. Şimdi burada uçuyordu ya. O da geldi. Bastım. Evet, kaçağımızı yakaladık arkadaşlar. Mavi arkatepe yavru kızması. Günün bereketi. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.